İyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşamki ekmek aramız yine bomba ve sürpriz. Bir taze ekmeğimiz var. Onu çok ufak yiyebileceğimiz kadarını kesiyoruz. İçini açıyoruz. Burada önemli bir nokta var. İçini alıyoruz arkadaşlar. İçini alıyoruz. İçini almazsak bu şeyi içine koyamayız. Ekmeğimiz hazır. Ve getiriyorum. Ekmek arası makarna arkadaşlar. Ekmeğimizin içine makarnayı dolduruyoruz. Kapatıyoruz. Makarna pesto sosudur yalnız. Haberiniz olsun. Biz böyle tercih ettik. Ve yiyoruz. Muhteşem.